Bakın bu subay adayına battaniye düşmüş, bu subay adayına battaniye düşmemiş. Yine çorap düşmüş, çorap düşmemiş.
Kurtuluş mücadelesi için canını ortaya koyan yüzlerce Harbiyeliden yalnızca biriyim. Ben de babam gibi askerlik mesleğini seçtim.
Aslıhanlar civarında. 30 Ağustos'a kadar. Sonra 9 Eylül'de İzmir'e girdik.
Burası 20 Ocak 2024 tarihinde açıldı. İlgi gayet iyi. Özellikle okuldan gelen öğrencilerin buraya bakış açısı çok iyi. Aynı zamanda sadece öğrencilerle de kalmıyor bu. Dışarıdan gelen misafirlerimiz, ziyaretçilerimiz de oldukça ilgililer. Bugün gördüğünüz gibi sürekli olarak tek kişi olsun, grup olsun herkese rehberlik ediyoruz biz burada ve buranın önemini insanlara aktarmaya çalışıyoruz. İstanbul İngilizler tarafından işgal edilince Kuleli Askeri Lisesi'nin öğrencileri bir şekilde İstanbul'dan Ankara'ya geliyorlar. Önce buranın hemen aşağısında bulunan Cebeci Hastanesi'ne sığınıyorlar. Daha sonrasında Mustafa Kemal Paşa burayı o öğrencilere tahsis ediyor ve burada eğitime başlıyorlar. Burası 1920 yılında Sınıfı Muhtelife Zabit Namzetleri Talimgahı ismiyle açılıyor. 1923 yılında Nisan ayında burası Mektebi Harbi ismiyle açılıyor. Ve buradan yaklaşık 1500 kadar subay mezun oluyor. Bunlar buradan mezun olduktan sonra cephelere sevk ediliyorlar. Gelen misafirlerimize yansıtmak için tabii ki kaynakları da kullanıyoruz. İnteraktif duvarlarımız da mevcut. Ayrıca çocuklar da düşünüldü burada. Çocuklar da buraya girdiğinde eğlenerek öğrensinler diye bir alanımız var. O alanda çocuklar önemli tarihlere dokunarak görsellerini aktif hale getirebiliyorlar. Detaylı bilgileri öğrenebiliyorlar. Üst kata gelindiğinde zaten kongreler bölümünde detaylıca inceleme yapabiliyorlar. Yapılan kongrelerin gerçekleştirildiği yerlerin maketlerini görüyorlar. Özellikleri nelerdir bunlardan bahsediyoruz biz burada. Bunun dışında tabii ki orijinal metinler var. O kongrelerde alınmış kararlar var.
Bu kararların orijinal metinden Türkçesini çevirmeye yarayan bir slide screen dediğimiz ekran var ve bu ekran sayesinde günümüz Türkçesine rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Onların aldıkları kararlardan neler aktardıklarını rahatlıkla görebiliyoruz. Tabii yine Harbiyeliler Odası var. Bunun dışında Cumhuriyet tarihine yön veren önemli olaylar yer alıyor. Yine Atatürk'le birlikte karşılaşma fırsatı buluyor burada ziyaretçilerimiz. Yapay zekanın sayesinde geliştirilmiş olan bir uygulama o da. Yine Kahramanlar Odamıza girdiğimizde çok farklı duygulara sevk edilen vatandaşlarımız oluyor. Tabana ve tavana ayna çalışmasıyla birlikte oradaki hem kahramanları sayısını arttırdık hem de milli mücadele kahramanlarının sonsuza dek kalbimizde yaşadığını insanlara, misafirlerimize aktarmaya çalıştık. Bunun yanında cephe bölümümüz var, yine envanterlerimiz var, çok değerli envanterler. En son olarak da 100. yıl gösterimiyle birlikte vatandaşlarımıza bir izleti sunuyoruz ve müzemizin gezisini bitiriyoruz.
Bu dijital müzenin çok güzel bir örneği. Yani o kadar çok bilgi var ki istediğinizi şey yapabilirsiniz, yoğunlaşabilirsiniz istediğiniz bilgiye. Ve Cumhuriyeti bize bırakan, Cumhuriyetimize hizmet eden kahramanları görmek, özellikle Atatürk'ün o yapay zekayla canlandırılışı olağanüstüydü. Çok şey yaptım yani çok duygulandım.
Teşekkür ederiz.
Çok meraklılar çünkü dijitallere ve burada her yerde dokunmatik ekranlar arıyorlar.
Katılmış, Kılıçali katılmış, Ankara Müftüsü katılmış, Eşraf katılmış.
Türk halkıyla beraber seyretti İzmir rıhtımından Akdeniz'i.